Ercan,
Selam.
hoş geldin. Sözleşmiş miydik?
Yok, sözleşmemiştik. Biliyorum biraz damdan düşer gibi oldu ama bir sürprizim var sana. Ufak bir sürpriz ama minik bir Milana sözleşmesi. Tabii bir de haberleri duydum. İyi misin diye merak ettim.
Girsene. Lütfen. Bu Milana sözleşmesinden daha iyi bir şey getiremezdin bana şu an.
Ben de aynen böyle düşünmüştüm. Teşekkür ederim. Meyra,
Hı.
sen kafana hiçbir şey takma. Olur mu? Hep böyle gül işte. Çok yakışıyor sana. Nasıl sözleşme ama? Çok sağlam değil mi?
Katın bölünmemesi güzel. Ayrıca giriş ücretinin %8 oluşu da iyi olmuş. Milan neden kendi ekibiyle çalışmak istiyor?
Şirket politikası. 27 yaşın üstünde hiç kimseyle çalışmak istemiyorlar.
Neden?
Marka stratejisi. Ürünlerini yaşlı insanlara satmalarını istemiyor.
Ne kadar sığ bir düşünce. Yaşlanmanın nesi kötü ki? Yaşlanmak bir lüks ayrıca. Yani kıskanılacak bir şey. Herkes yaşlanamıyor. Ne kadar sığ bir adammış.
Adam sığ olabilir ama bu yüzden anlaşmadan vazgeçmeyeceksin herhalde. Sözleşmede istediğimiz ne varsa kabul ettirdim adama. Bütün şartlarımızı.
Benim şartlarımı senin hatırın için kabul etti, evet. Sen aracı olduğun için, öyle ya da böyle bu sözleşmeyi yaptığın için.
Benim kastettiğim şey bu değildi biliyorsun.
Ercan lütfen dürüst olalım birbirimize. Dürüstçe konuşalım. Yani bu yardımı sen bir şey karşılığında yaptın değil mi? Aksel Grup'tan ne istiyorsun?
Karşılıksız yapmadın herhalde.
Haklısın. Karşılıksız yapmadım.
Ben borçlu kalmayı sevmem Ercan. Huzursuz hissederim. Bilirsin beni. Sen açıkça Aksel Grup'tan ne bekliyorsun onu söyle.
Öncelikle Aksel Grup'tan hiçbir şey beklemiyorum. Siz Selim'le gerçekten boşanıyor musunuz?
Henüz boşanmadık.
Boşan. Karşılığında ne beklediğimi soruyordun ya. Selim'den boşanmanı istiyorum. Seni terk etmeyi planlayan bir adamla evli kalmayacaksın herhalde Meyra. Değil mi?
O benim bileceğim iş. Haddini aşıyorsun.
Tamam. O zaman haddimi biraz daha aşayım. Onun yerine ben geç. Benimle ol. Deseydim eğer, gerçekten haddimi aşmış olurdum değil mi?
Artık gitsen iyi olacak Ercan. Sözleşmeyi ben şirket avukatlarıyla iletirim. Bu sohbet haddini aştı.
Peki. Meyra, iyi misin?
İyiyim, bir su alayım ben.
Meyra, gerçekten iyi olduğuna emin misin?
İyiyim, ben geçireyim seni.
Meyra, konuşmamız lazım. Yalnız.
Seni burada istemiyor. Anlamıyor musun?
Sen niye karışıyorsun? Sen niye bizim her işimizin içindesin? Sen ne ayak? Sen kimsin ya?
Ben sadece Meyra'nın iyiliğini düşünüyorum.
Sana mı kaldı düşünmek?
Bana kaldı. Sen beceremediğin için bana kaldı.
Ne anlatıyorsun?
Selim hayır, Selim. Ercan, hadi geçireyim ben seni.
Emin misin?
Eminim Ercan. Hadi.
Allah'ım sen sabır ver.
İyiyim, iyiyim, sağ ol. Bana bak, şimdi sana bir ilaç göndereceğim. Üzerinde etiketi falan yok. Bir araştır bakalım neymiş ne değilmiş. Sonra da bana haber ver.
Ne yaptın sanıyorsun sen?
Asıl sen ne yaptığını zannediyorsun? Ne işi var bu adamın evimizde?
Benim evimde. Öyle demek istedin herhalde.
Meyra biliyorum bana kızgınsın. Ama bu adamın ne olduğu belli değil. Bir anda ortaya çıktı. Büyük yatırımlar, Harun'la işe girmeler, sana Milana'yı bağlamalar. Ya geldiği günden beri saçma sapan şeyler oluyor, fark etmiyor musun?
Sana ne? Kıskanıyor musun sen?
Herifin art niyetli olduğunu görmüyor musun? Şaibeyle güvenilmez pisliğin teki.
Hadi o güvenilmez. Sen Selim, sen güvenilir misin?
Seni manipüle ediyor. Seni manipüle ediyor.
Senin beni manipüle etmediğin ne malum? Ayrıca arkamdan planlar yapsaydı ben anlardım. Beni kolay kolay kandıramaz.
Ben kandırdım ama. Benim yaptığım planları anlayabildin mi? Hı? Seni ben kandırdıysam herkes kandırır Meyra. Sana bunları söylüyorum çünkü seni korumak için. Buraya da yalnız kalmamanı söylemek için geldim. İzin ver yanında kalayım en azından tedavi sürecinde. Yalnız kalmaman lazım.
Sen beni koruma Selim. Ne hastalıktan ne Ercan'dan. Sen beni kendinden koru.
Niye her şeye itiraz ediyorsun? Niye hep inat ediyorsun? Niye bir kez olsun bana kulak verip bu adamın da bildiği bir doğru vardır demiyorsun ya?
Dedim. Dedim, kulak verdim. Güvendim. Ne geçti elime? Kocaman bir hayal kırıklığı.
Hayal kırıklığına uğrayan bir sen misin Meyra? Bir kez olsun o dilekçeyi niye hazırladığımı sordun mu? Mutsuzdum Meyra. Nefes alamıyordum, duvarlar üstüme üstüme geliyordu, anlamıyor musun?
Mutsuzdum. Mutsuzum. Ben Selim. Ben mutlu muydum sanıyorsun?
Etrafımı ördüğüm duvarlara çarpıp çarpıp düşmekten yoruldum ben.
Artık rahatlayabilirsin. Çünkü imzaladım.
Artık rahatlayabilirsin. Ama sen tam olarak bunu istiyorsun değil mi? Ben sana bunu vereyim, biz anlaşmalı boşanalım değil mi? Öyle kolay olmayacak o. O kadar kolay değil o Selim. Bu sen istediğinde olmayacak. Bu ben istediğimde olacak. Sen göreceksin ben iyileşeceğim, ben tedavi olacağım, kendime geleceğim. En iyi avukatları tutacağım. Ve senin bana söylediğin her bir yalan için, hissettirdiğin her an için, böyle hissettiğim her an için ya yaşayacağım ben Selim. İnadına yaşayacağım.
Sırf bu yüzden yaşayacaksan bu beni anca sevindirir Meyra.
Eşyaların hazır. Annen evine gönderirim bavullarını.